Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Burada karenin bir kenarının uzunluğuna on iki dediğimizde altı olarak yarıçapı elde edilecektir. Burada da dörde bölüneceğinden iki gelecek. Burada üç bölü iki olarak yarıçap elde edilir. Burada da iki eşit parçaya böleceğinden üç olarak yarıçap elde edilecektir. Dolayısıyla birinci ifadede Ç bir ifadesi dört tane yarım çemberden ya da bir tane, iki tanesinin bir tane çember oluşturduğunu düşünürsek iki tane çemberden oluşacak. iki çarpı iki pi çarpı üç bölü iki dersek altı pi'ye eşit olacaktır. Ç iki B ile C arasındaki yoldur. Burada da üç bölü iki çarpı bir buçuk çember var çünkü iki çarpı pi çarpı iki şeklinde olacaktır. Sadeleştirdiğimizde altı pi değeri gelir. Ç üç için bakarsak yarım çember var. iki pi çarpı altı bölü ikiden altı pi'ye eşit olacaktır. Ve Ç dört ifadesinde de tam bir çember var. iki pi çarpı üçten altı pi değeri elde edilir. Bu durumda Ç bir eşittir, Ç iki eşittir, Ç üç eşittir, Ç dört olacaktır. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. Berkay öğretmen derste herhangi bir karenin alanının iç teğet çemberin alanına oranı sabittir demiştir. Bu sabit oranın kaç olduğunu merak eden Cengiz bu oranı doğru hesap olarak hesaplamış ve x olarak bulmuştur. Buna göre x kaçtır? Buradan bir karemizi çizelim. Karemizin içine iç teğet dairemizi çizelim. Karenin bir kenar uzunluğuna yarıçap R dediğimizde iki R şeklinde olacaktır. Buna göre karenin alanı iki R çarpı iki R şeklinde olur. Bölü dairenin alanı da pi çarpı R'nin karesi şeklinde olacaktır. R kareler sadeleşti. Oran dört bölü pi'ye eşit olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu. İfadelerinden hangileri doğrudur? F B yayının ölçüsü otuz derecedir demiş. Buradan kare için baktığımızda A B yayının ölçüsü doksan dereceye eşit olacaktır. üç yüz altmış dereceyi dörde böldüğümüzde yine A F yayının ölçüsü altmış olacağından F B yayının ölçüsü otuz derece olur. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda C H yayının ölçüsü kırk beş derecedir dedi. Bu altıgenin bir tane kenarı olduğu için altmış derece olacaktır. İkinci ifademiz yanlış olur. Üçüncü ifademizde D E yayının ölçüsü D H yayının ölçüsüne eşittir demiş. Bunlar birbirine eşit olacaktır. F B ve G B yaylarının ölçüsü birbirine eşit olduğundan üçüncü ifademiz de doğru olup doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.
A B eşittir on iki birim çaplı yarım çember ile A C ve B C çaplı eş yarım çemberlerin etrafı şekildeki gibi iple çevrelenmiştir. Buna göre bu iş için kullanılan ipin uzunluğu kaç birimdir? A B'yi on iki olarak vermiş. Dolayısıyla A C altı ve B C de altıdır. Yarım çemberde A B yayını bulabiliriz. Yine aynı zamanda küçük yarım çemberlerde iki eşit parçaya böldüğümüzde teğet noktalarıyla arasında üçe üç şeklinde olacaktır. Dolayısıyla ipin uzunluğu burada altı olarak elde edilir. Yarıçapı altı olan çemberde yayın uzunluğu iki çarpı pi çarpı altı bölü ikiden altı pi'ye eşit olurken çeyrek çemberler için baktığımızda buradan ipin uzunluğuna iki çarpı pi çarpı üç bölü dört şeklinde olup üç pi bölü iki olarak elde edilecektir. Diğer kısımda da üç pi bölü iki değeri elde edilir. Bu ifadeden üç pi bölü iki, iki tane var. altı pi artı üç pi bölü iki çarpı iki artı altı şeklinde olacaktır ipin uzunluğu. İkileri sadeleştirirsek dokuz pi artı altıya eşit olur. Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. E F G H dikdörtgeninin alanı kaç birimdir demiş. Önce dört birimlik bir A B aldık ve pergelimizi dört birime açtığımızda bir merkezi A olan bir tane çember çizdik. İkincisinde de B olan bir tane daha çember çizdik. Bunların kesişim noktalarını C ve D dedik. Sonrasında A ile C'yi, C ile B'yi, A ile D'yi ve B ile D'yi birleştirdik. Buradan altmışar derecelik açılar meydana geldi. Burası da altmış derece olacaktır. Her biri dört birim uzunluğunda olduğundan. Hepsi birbirine eşit olur. Orta noktalarını birleştirirsek, orta noktalarını birleştirdiğimizde iki, iki, iki şeklinde oldu ve buralarda otuz derece olur bu durumda. altmış derece oldu. E, H, A, D, F, G üçgenine baktığımızda bir kenarı iki kök üç, diğer kenarı iki olacaktır. Bu durumda alanı iki kök üç çarpı ikiden dört kök üç olarak elde edilir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oldu.
Yukarıda şekilde verilen A D, B D ve C D çaplı yarım çemberler D noktasında birbirine teğettir. Yeşil ve kırmızı boyalı alanların toplamı mavi boyalı alanın kaç katıdır? Kırmızıya A dediğimizde mavi alan üç A olacaktır. Yeşil alanda beş A şeklinde olur. Bu durumda beş A artı A bölü üç A ifadesinden altı A bölü üç A olup iki katı olacak. Doğru seçeneğimiz D seçeneği oldu.